Şimdi bildiğiniz üzere meclis açıldı. Mecliste özellikle muhalefet milletvekilleri kademeli emeklilik konusunda yaptığı açıklamalarla bir nebze olsun ya bizim biraz daha olsun ümidimizi yeşertmeye devam ediyorlar. Öyle bir günle, bir haftayla, bir ayla, bir yılla on yedi yıl, yirmi yıl gibi bir haksızlık olmaması lazım. Sayın Mehmet Tahtasız mecliste C H P Çorum milletvekili çok güzel açıklamalarda bulunmuş. Sadece kademeli emeklilik konusu değil, staj çıraklık konusundan emekli maaşlarına kadar sorular sormuş iktidara. Bu soruları mecliste dillendirilmesi çok iyi, çok güzel. Umuyoruz devamı gelir. Şimdi bu videoyu sizlerle paylaşacağım. Ben susayım. Sayın Tahtasız'ı dinleyelim. Sağ olsun, var olsun.
Sayın Mehmet Tahtasız.
Başkan, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz bugün iki bin yirmi altı yılı bütçesini açıkladı. iki bin yirmi altı yılı bütçe giderlerimiz on sekiz trilyon dokuz yüz yirmi dokuz milyar lira, bütçe gelirlerimiz ise on altı trilyon iki yüz on altı milyar lira olacak. Dolayısıyla iki bin yirmi altı yılı bütçesi iki trilyon yedi yüz on sekiz milyar lira açık verecek. Bütçedeki açığı, kara delikleri kapatamayan, tasarruf vaatleri sözde kalan A K P iktidarı bütçedeki açığı trafik cezaları, yüksek oranlı zamlar, dolaylı ve doğrudan vergilerle yine halkımızın sırtına mı yükleyecek? Sayın Cevdet Yılmaz'a soruyorum. Açıkladığınız bu bütçede açlık, yoksulluk sınırı altında maaşa mahkum ettiğiniz emeklimiz, işçimiz, memurumuz için bir çözüm var mı? Atanamayan öğretmenler, kademeli emeklilik bekleyenler, staj ve çıraklık mağdurları var mı? Kamudaki tüm meslek gruplarına üç bin altı yüz ek gösterge var mı? Esnafın emeklilik prim gününün yedi bin iki yüz güne düşürülmesi var mı? Çiftçilere milli gelirden yüzde bir kadar destekleme var mı? Asgari ücretin açlık sınırı üzerine çıkarılması var mı?